Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Hepinizi şahsım ve MÜSİAD Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Bu kısacık hayatta ne olur güzellik, iyilik biriktirelim. Birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim. Bizler MÜSİAD olarak her zaman mottomuz bir ve beraber olmak. Biz bir ve beraber olursak birçok şeyleri başarırız.
Değerli dostlar, aslında burada bir girişimcilik hikayesini, bir başarı hikayesini görüyoruz. Bir taşımacılık serüveninden başlayan, 27 yıl önce o alandan çıkıp, oradaki araçlarını satıp 27 yıl önce burayı alan, bunu bir yem fabrikası olarak alan, onun biraz daha katma değerli ürünü olan unu üreten, ondan sonra da tekrar üçüncü aşamaya getirip daha katma değerli bir ürün olan makarna tesisinin açılış temel atma töreniyle buradayız. İnşallah açılışı da nasip olacak. İkide bir açılış diyor. Grup çalışanlarını tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Vesile olacak bu iş yerinin temelini, bu ticarethanenin açılışını yapıyoruz.